Bismillahirrahmanirrahim ve binestain. Sizlere Hazreti Ali radıyallahu anh'ın okuduğu bir salavat-ı şerifeyi paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenü sallü aleyhi ve sellimü teslima lebbeyk. Allahümme ve seadeyk salavatullahi berrir rahim vel melaiketil mukarrabin ve nebiyyin ve sadikin ve şuhadai ve salihin ve ma sebbaha leke şeyün ya Rabbel alemin ala seyyidina Muhammed İbni Abdullah hatemen nebiyyin ve seyyidil mürselin ve imamil müttakin ve Resulü Rabbil alemin eşşahidil beşiretid dai ileyke bi iznike es-siracil münir ve aleyhisselam ve eimmeti ehli beytihi rıdvanullahu aleyhim ecmain. Hazreti Ali Efendimizin okuduğu bir diğer salavat-ı şerife ise şöyle. Allahümme salli ala Muhammedin bahri envarike ve madeni esrarike ve ayni inayetike ve şemsi hidayetike ve arusi memleketike ve emni vilayetike ve lisani muhabbetike ve imami hadretike ve hayri halkike ve ehabbil halkı ileyke abdike ve habibike ve resuliken nebiyyil ümmiyillezi hatemte bihil enbiyae vel mürselin ve ala melaiketel mukarrabin min ehli semavati ve ehlil eradine rıdvanullahu teala aleyhim ecmain birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olunuz.